Gerçekten endişelenmenizi anlıyorum ikinizin de. Ama...
Ben endişeli değilim. Sinirliyim. Bunu başka bir şekilde de çözebilirdik.
Ya oğlumun başına bir şey gelirse? Batu, sen de bir şey söylesene oğlum.
Ne diyeyim ki anne? Ya sen hep benim bir üniversite okumamı, bir baltaya sap olmamı istemedin mi? E tamam okuyorum işte. Hani baktık olmadı. Seneye ne bileyim çalışırım, sınava girerim, kazanırım. Yani inşallah her şey o zaman usulüne uygun olur.
Tamam. Bu işte hallolduğuna göre.
Allah Allah ya. İyi tamam hadi bana da müsaade. Bu iyiliğimi de unutma.
Asıl benim sana yaptığım iyilikleri unutma. Seni nerelerden alıp çıkardım ben? Bir salamlı kaşarlı yer misin?
Nerelerden çıkardın?
Kaşarlı kaşarlı.
Vural.
Sucuklu kaşarlı. Bak senin oğlun benim de oğlum, tamam mı? Ona bir şey olmasına asla izin vermem. Ona bir şey olması imkansız. Bu işin ortaya çıkması imkansız.